Akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevti. Aciz kişi de nefsini duygularına tabi kılan ve Allah'tan dileklerde bulunup duran, bunu yeterli gören kimsedir. Sürekli Rabbimizden talepte bulunuyoruz ama bu talebin karşılığı yok. Çünkü onun için çaba göstermiyoruz. Bu dinin sahipleri akıl sahipleri. Çünkü din akıl sahiplerine gelir. Dolayısıyla bu din akıl dinidir dediğimizde bunu kastetmiş oluruz. Aklı olmayanın dini de olmaz. Dolayısıyla o şeriattan sorumlu olmaz. Nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Çünkü insan ebedi olan için çalışırsa huzura kavuşur, mutlu olur. Ebedi olan yurt neresi? Cennet. Dolayısıyla hazırlıklarımızı öbür dünyaya göre yapacağız. Siz Kur'an okuyorsunuz, mealini de okumaya başladığınızda Kur'an'ın neredeyse üçte birinin, üçte ikisinin ahiretten bahsettiğini, cennet cehennemden bahsettiğini göreceksiniz. Hani deriz ya, usulü din Allah'ı bilmek, ikincisi neydi? Peygamberi bilmek, üçüncüsü neydi? Ahiret yurdunu tanımak. Bu üçüne insan inandığı zaman mümin olur, Müslüman olur, İslam dairesinde kalır. Hadis zatında şöyle bir kıstasınız içinde bu geçerli bir kural. Adamı Müslüman olarak mütalaa edeyim mi, kucaklayayım mı, yemek vereyim mi, efendim evladımı baş göz edeceksem ondan kız alayım mı, kız vereyim mi? Yani adam Allah'a inanıyorsa, peygamberini biliyorsa ve ahirete de inanıyorsa demek ki önemli bir mesafe kat etmiş. Diğer işlerin bir kısmı sonradan gelir. Hani bazen tartışırız ya, o benden değil, ben ondan değilim. Selam vermeyiz, muhabbet etmeyiz. Aslında adam ehli kıble. Neden ona karşı muhabbetin az? Çünkü bilgimiz az olduğu için ona yaklaşmak istemiyoruz.
Yani innemel mu'minune ihvetun, müminler kardeştir. Ne bakımdan kardeştir? Mümin olmaları dolayısıyla. Dikkat edin, kim içeride? Mümin olan kardeşimiz içeride kalıyor. Mümin olan kardeşimiz içeride kalıyor. Şimdi kardeşimizle birlikte omuz omuza cennete gideceğiz. Kardeşimiz, yani mümin kardeşimiz. İnnemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum. Aralarını sulh edin buyuruyor. Neden sulh edin diyor? Çünkü bizim kavga edeceğimizi Cenab-ı Allah biliyor. Biraz sonra Cemel vakası olacak. Biraz sonra Sıffin olacak. Biraz sonra Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da şehit edecekler. Biraz sonra, biraz sonra değil mi? Şimdi övünen bazı insanlarla karşılaşıyoruz. Adam birisini öldürmüş. Soruyorsun, öldürdüğün kişi kim? Müslüman. Niçin onu öldürüyorsun? Diyor ki, yani bir cevabı yok adamın. Çünkü o ona göre planlanmış. Ya bu böyle olmaz. Senin mücahitliğin işe yaramaz. Senin şehadetini Rabbim kabul etmez. Bakın Yemen'e, hiç orada başka yabancı birisinin savaştığını görüyor musunuz? Yemen neresi? Orada Müslümanlar birbirinin boğazını sıkıyor. Ben gençliğimden beri bildim bileli. Efendim orası Hicaz'dır, Yemen'dir. Oraya gitme hocam, çok uzağa. Aa yakına Sudan'a git. İnsanlar birbirlerini boğazlıyorlar. Allah muhafaza.
Dışarı masanın üzerine koydum, alabilirler.
Neden bu? İnnemel mu'minune ihvetun Hucurat Suresi Celilesi ve aslihu beyne ahaveykum, kardeşlerinizin arasını sulh edin. Kim sulh edebiliyorsa. Kim sulh yapabilir? Bu hususta yalan da söyleyebilirsiniz değil mi? Üç yerde yalan söylenir. Güçlü olan ancak sulh sağlayabilir. Parası olan, elinde silahı olan, ekonomisi güçlü olan ancak sulh sağlayabilir. Yani taahhüt ettiğiniz zaman onu yerine getireceksiniz. Rabbim ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik ihsan eylesin. İçinizi karartmayayım ama innemel mu'minune ihvetun faslihu beyne ahaveykum vettekullaha leallekum turhamun. Allahu Ekber. Zamm-ı sure okudun, Kur'an olarak okudun. Tamam güzel ama bununla amel et bakalım.
Adam daha kucağını şu kadar açmıyor. Daha seni kucaklayabilmem için elini daha büyütmen lazım. Daha büyütmen lazım. Daha büyütmem lazım. Çünkü kucaklaman lazım ki bu din İslam olsun. Yani kucağını açabilmen lazım. Adam Müslümanlardan dertlenmekten kendi dinini tebliğ edecek gücü kuvveti kalmıyor. Adam kardeşinin derdini o kadar çok büyütüyor ki, kardeş bak yan tarafta İslam'ın hidayetiyle buluşmak isteyen insanlar var. Onlara varsak, İslam'ı onlara tebliğ etsek, hayır. Şimdi neyi kastediyorum? Akıllı kişi, işte onu aramaya çalışıyoruz yani. Din sahibi akıllı kişi. Din de akıl dinidir yani. Bu manada. Ama efendim gençlerimiz dinden uzaklaşıyorlar. Gençlerimiz deist oluyorlar. Gençlerimiz ateist oluyorlar. Gençleriniz soru soruyor. Siz cevap verebiliyor musunuz? Efendim telefonuyla konuşan Halil, beni dinliyor musun? Senin için konuşuyorum. Vaaz sizin için. Neden deist oluyor, neden ateist oluyor? 40 tane cevap bulursunuz. Hele de böyle bir muhabbet oluyor ki hocanın sesini, bilen kişinin sesini adam bastırıveriyor. Sana soru soruyor genç adam. Ne yapmam lazım? 18 yaşındayım, düşünüyorum. Ona öyle güzel bir cevap vereceksin ki, ona öyle güzel bir ahlak hediye edeceksin ki, ona öyle güzel bir din teslim edeceksin ki adam hiçbir yere kımıldayamayacak. Babamdan utanırım diyecek ya. Babamın adabından, ahlakından, edebinden utanırım ben babama böyle bir şey seslendirmeye. Adam sigara içmez, içki içmez, kumar oynamaz, zina etmez, edebinden yolda yürüyemez. Ben de babam gibi olmalıyım diyecek. Babam merhametli, babam şefkatli. O zaman adam hiçbir yere kaçmaz. Ama sen ne yapıyorsun? İşten fırsat bulamıyorsun ki emekli olduğun zaman hacca gidiyorsun. Helali haramı ayarlamak için şeyi bekliyorsun. İyice hazineni doldurmanı bekliyorsun. Bana büyük vaaz ettirmeyin. Bu vaaza doğru gidiyor. O canını sıkılıyor biraz o zaman. Yani nedir vaaz? Sizin yapmadığınız şeyleri sürekli size hatırlatmak insanı rahatsız eder. Oysa Akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Var mı ölüm sonrası için çalışan? Beri gelsin bir adım. Sizi tenzih ediyorum. Neden? Ben vaazı dışarıdakilere yapıyorum yani. Geminin dışındakilere. Nuh Aleyhisselam davet ediyor, ortada oğlu yok. Nuh Aleyhisselam davet ediyor, ortada eşi yok. Nuh Aleyhisselam'a uyan kaç kişi var efendim? Yani uykunuz kaçsın diye soruyorum. Geçen birisi diyor hocam vaazından yoruldum diyor ya. Niye dedim? Soru soruyorsun onda bende cevap yok diyor. Kimseye soru sormuyorum. Bütün soruların cevabı bende var. Zaten soruların cevabı olmasa soru soramam. O bir üsluptur yani. Nuh Aleyhisselam'a 9 kişi rivayet o ki uyuyor yani. O kocaman gemiye 9 kişi ancak. Bir de kadıncağız hani bir menkıbe vardır. Ey Nuh, sen sefere gideceksin dediğin gerçek olacak. Allah tufanını indirecek. Beni sesle, bir baş malım var, ineğim var, buna bakarım. Beni sesle, bunu otlatıyorum. Bu menkıbedir. Nuh Aleyhisselam onu unutuyor. Unutunca tufan oluyor, yer yerinden oynuyor. Tufan çekilecek. Cenab-ı Allah rahmetini tekrar indirecek. Kadıncağız diyor ki bu hayvanımın ayakları biraz yaş. Neden böyle diyor? Nuh Aleyhisselam anlıyor ki ben bu kadıncağızı seslemedim. Bakın selden, tufandan kurtulmak için kendine bir fanus oluşturabilir insan. Tıpkı sizin durumunuz yani. Memleketinizden uzak, bu diyarlarda, hele de 70'lerde 80'lerde bir ibadethaneniz yokken başınızı sokacak bir mabet aradınız ve buraları ihya ettiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Buralar kurtuluş mekanları. Buralar cennetin kapıları. Buralar Beytullah'ın şubesi. Beytullah Allah'ın evi. Hazreti Adem'in inşa ettiği Kabe, Hazreti İbrahim'in inşa ettiği Kabe, Hazreti İsmail'le birlikte Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin ihya ettiği Kabe, oranın şubeleri. Buradan biz cennete doğru sevk olacağız. Hiçbir yer değerli ve kıymetli değil Kabe'den daha. Allah'ın mescitleri oraların şubesi olması dolayısıyla buralar da mukaddes, buralar da değerli. Ve size şunu söyleyeyim, hanlar, hamamlar, katlar, evler, arabalar alın. Hiçbirisinin değeri bu mabetten daha yüce değil. Hakikatte de öyle. İnsanoğluna bakın.
Değil mi? Kabe Efendimiz'den önce, nübüvvetinden önce de tazim ediliyor. Orası Hazreti Adem'den beri var. Yemen'deki kıskanıyor, kendisi daha yüce bir mabet inşa ediyor. Buraya gelin, hayır gelen olmayınca orayı filleriyle yıkmaya gidiyor. Değerini düşürebiliyor mu? Elem tera keyfe faale rabbuke bi ashabil fil elem yec'al keydehum fi tadlil ve arsele aleyhim tayran ebabil. Sur ilahiri sure, Sure-i Celile'de ifade edildiği gibi Cenab-ı Allah onları hak ile yeksan ediyor. Bugün de Cenab-ı Allah zulüm karşısında onları yok edecek kudreti ve gücü vardır. Ellerimizi kaldırıp duamızı gerçekleştireceğiz. Kudüs'e karşı, Kabe'ye karşı, Mescid-i Nebi'ye karşı muhabbetimiz ebediyen devam edecek. Hani Kudüs'e gidemem dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orayın kandillerine yağ gönderirsiniz. Bu hadis-i şerifle amel edeyim diyen, hani hep sohbet gelince nasıl geliyor anlamıyorum. Padişahlar hacca gitmemiş, adam kendisi hacca gidiyor ama padişahların hacca gitmediğinden bahsediyor, onu anlamıyorum. Eşleri oraya su yolları açarak Kabe'ye su götürürler. Arafat'a su yetiştirirler. Değil mi? Gittiğiniz zaman ziyaretlerinizde görürsünüz. Men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevti, akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Buyurun, nefsinize hakim olun. Kolay bir şey mi? Yani nefsinizi öldürdüğünüzde iş bitmiş oluyor. Ama o nefis, siz ne kadar onu doyurursanız o kadar çok acıkır. Yani diyelim obur birisini düşürün, yedikçe yer, yedikçe yer ama hiçbir zaman doyamaz. Onun doyma imkanı yok. Ha, değil mi? Mutfaktan çıkar lavaboya, lavabodan mutfağa, hayatı böyle geçer. Oysa yemese dese ki 3 hurma idare ederim. Hocam yapma etme demeyin. 3 hurmayla devam edersiniz, Allah'ın zahid kulu olursunuz. Değil mi? Ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Ya Ayşe, oruçlu, iftarda yiyecek bir şey var mı? Yok. O zaman tekrar oruca niyet ediyor, suyunu içip. Ertesi gün olduğunda tekrar ya Ayşe evde bir şey var mı? Böyle 3 gün devam ediyor.
Hocam güzel de biz bunu yapabilir miyiz? Size gelen Nebi sizden birisiyim ben diyor. Mescidin Nebi'ye geldiğinde birisinin yanına oturuyor. Böyle mescide geldiğinde Resulullah, adamcağız bir müddet sonra fark ediyor ki yanımda Resulullah, hemen bir tertip alıyor. Hemen bir şeye geçiyor. Diyor ki ben kuru ekmek yiyen bir kadının çocuğuyum. Bunu bana yapma. Kardeşim İsa'ya yaptığınızı bana yapmayın. Ben kul peygamberim. Abduhu, değil mi? Kelime-i şehadette ve Resuluhu. Abduhu, kulu ve Resulü. Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa. Ne dedik? Nefsine hakim olabilecek misin? Hayır. Arabanın modelini sürekli yükselteceksin. Ev aldığın zaman yazlık alacaksın. Oradan aldığın zaman buradan alacaksın. Dünyayı doyurma imkanı yok. Hani Uhud Dağı'na götürüyor sahabiyi Allah Resulü. Bunların hepsinin benim olmasını isterdim. Ama onların benim olsa da hepsini tasadduk ederdim. Bende 3 dirhem param olsa onu da tasadduk ederim diyor. Ebu Zer'e mi diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peki bunu kendisi de yapıyor. Eve girdiği zaman ceplerini yokluyor ve diyor ki efendim cebimde bir şey var, hemen tasadduk ediyor. Eğer mihrapta oturuyorsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalkıyor, annelerimize talimat veriyor. Ben vaaz ederken, cuma kılarken şayet birisi gelir ihtiyacı dolayısıyla Beytülmal'den bir şey isterse verin. Çünkü adamın ihtiyacı o an, biraz sonra değil ki. Adam zengin olduktan sonra onunla oturup kalkarsın. Önemli olan fakirken oturup kalkmak. Allah hepinizden razı olsun. Ezan-ı Muhammedi oldu. Siz de işlerinize varıyorsunuz. Bugün bir hadis-i şerif okudum. Men dâme nefsehu ve amile lima ba'del mevti vel acizu men etba'a nefsehu hevâha ve temennâ alallahi el emaniye. Aciz kişi de nefsini duygularına tabi kılan ve Allah'tan dilekte bulunan kişi. Yani hiçbir şey yapmıyor, aciz Allah'a dua ediyor. Sahi edeceğiz, gayret edeceğiz. Ondan sonra hani deveni bağla, ondan sonra tevekkül et. Önce devemizi bağlayacağız, ondan sonra tevekkül edeceğiz. Veya dua et dediklerinde Ashab diyor ki biraz Hazreti Ebubekir'e soruyorlar. Biraz da katran sürsen, şu devem için bak yaralı dua etsen veya atım için döşü yaralanmış. Önce katran sür, yani merhem sür, sonra dua edelim diyor ya. Değil mi? Budur bizim yolumuz. Bu yolu biz gayet iyi biliyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Burada bir ilan var. Bunu dışarı çıkışta alabilirsiniz. Mehmet abi getirdi. Bu da hayırlı bir şey herhalde. Allah razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.